Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz otomotiv profesyoneli İlker Allahmanlı. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Nesrin Hanım. Sağ olun.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Bugün buraya çok farklı iki duyguyla geldim aslına bakarsanız. Neden diye sorduğunuzda bunlardan birincisi aslında en iyi tanıdığım ve bildiğim şeyi, yani kendimi size anlatacağım. İkincisi de yıllar önce yazmış olduğum bir askerin otobiyografisi kitabında bu yolu görmüş ve hayal etmiştim. Gerçekten bu iki duygum ortak olduğunuz için size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Buraya gelirken yanında ne getirdin diye bir soru soracak olsanız bana tutkularımı getirdim derim. Çünkü tutkularımla buradayım şu anda ve bu anı yaşıyoruz hep beraber. Bu tutkularımı sizle paylaşmam benim için de aslında güzel bir tecrübe olacak. Tekrar teşekkür ediyorum size ve ekibinize.
Rica ederiz.
Ben de az sonra detaylarını anlatacağım gibi 40 yaşından sonra kurumsal hayattan ayrılanlardanım aslına bakarsanız. Burada tutkularım gerçekten çok büyük bir etken oldu benim için. Bildiğimiz gibi tutkular bizi aslında bir yerden alıp bir yere götüren şeylerdir. Ben de tutkularımla beraber kendime yeni bir şans vererek kurumsal hayat sonrası yeni bir yolculuğa yelken açtım aslına bakarsanız. Tabii ki profesyonel yaşamdan sonra bu şekilde bir okyanusta yüzme fikri aslına bakarsanız beraberinde korku ve endişeleri de getiriyor. Ben de bunları yaşadım. Burada Kleopatra'nın güzel bir cümlesini sizle paylaşmak isterim. Zamanında o buhranlı dönemlerde oğluna diyor ki, oğlum herkes korkar, bütün insanlar korkar. Ancak krallar da kraliçeler de korkar. Fakat kral ve kraliçelerin diğer insanlardan farkı şudur. Onlar korkularını asla belli etmezler. Ben de aslına bakarsanız bu şekilde bir korkuyla muhtemelen başladım bu yolculuğuma. Diğer taraftan baktığımda korku bizler için iyi bir şeydi. Yani korkuyu yakıt olarak düşündüğümüzde bu bizi ateşleyen ve motive eden bir unsur da olabilir. Ben de bu bilinçle tecrübelerimi tutkuma kattım ve bu yolculuğa başladım. Şimdi size biraz kendimden bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Ben 1975 yılında Eskişehir'de doğdum. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite hayatım Eskişehir'de geçti. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünü bölüm birincisi olarak bitirdim. Sonrasında Bilgi Üniversitesi'nde MBA yaptım. 26 yıllık kariyerim boyunca çok farklı sektörlerde farklı tecrübeler edindim. <clears throat> Aslına bakarsanız kendi adıma kariyerime dedemin hayat hikayesini yazdığım, İkinci Dünya Savaşı gazisidir dedem.
Kitabımla başladım diyebilirim. Profesyonel olarak çalışmaya da 1997 yılında bir marketler zincirinde mağaza müdürü olarak başladım. Sonrasında 2000 yılında Doğuş Otomotiv'le tanıştım. Doğuş Otomotiv benim için gerçekten güzel bir okuldu.
Çok kurumsal bir firma. En büyük markalar, Audi başta olmak üzere, değil mi?
Evet, evet. Aynen. Türkiye'nin en büyük markalarından birisi, birincisidir belki de.
Volkswagen.
Benim için öyle. Gönlümdeki değeri o kadar yüksektir. Gerçekten benim için çok güzel bir okuldu. Orada çok farklı bölümlerde çok farklı tecrübeler elde ettim aslına bakarsanız. Call center'da çalıştım, müşteri ilişkileri, CRM.
Çekirdekten yetiştiniz.
Aynen öyle diyebilirsiniz.
Ne güzel.
Evet, çok güzel, çok haklısınız. CRM departmanı, satış, satış sonrası, filo gibi çeşitli departmanlarda farklı görevler aldım ve uzmanlaştım aslına bakarsanız. Benim için çok güzel tecrübeler ve deneyimler oldu diğer taraftan baktığınızda.
Ne güzel.
Ve sonrasında orada elde ettiğim tecrübeler ve başarılarla beraber perakende sektöründe, otomotivde perakende sektöründe Türkiye'nin önde gelen otomotiv firmalarında üst düzey yöneticilik yapma fırsatına sahip oldum. Bu benim için gerçekten çok değerli ve önemli ve özeldir diğer taraftan baktığınızda. Sonrasında 2019 yılında az önce bahsettiğim gibi bu tutkularımın beni birazcık itmesiyle beraber kendi şirketim olan CARQİ Otomotiv Eğitim Danışmanlık Şirketimi kurdum. CARQİ Otomotiv Eğitim Danışmanlık Şirketi'nde bizim sloganımız bugün gelecekte teşekkür edeceğin bir şey yap.
Ne güzel. Harika bir motto bu.
Evet, evet. Çok güzel bir slogan. Böyle kulağa da çok hoş geliyor. Teşekkür ederim yorumlarınız için ayrıca. Misyonumuz da girişimci ve dinamik, aynı zamanda işini çok seven ekibimiz ile çözüm ortaklarımıza beklentilerin üzerinde hizmet sunmak için varız ve bunun üzerine yoğun çabalar ve çalışmalar sarf ediyoruz, gerçekleştiriyoruz. Misyonumuz da çözüm ortağı arayan şirketlerin ilk tercihi olmak aslına bakarsanız. Ben CARQİ Otomotiv'in yol haritasını size bu şekilde özetleyebilirim.
Harika.
Hepimizin bildiği gibi başarının %5'i yapmayı bilmekten ama %95'i de yapabilmekten geliyor. Biz de çözüm ortaklarımızla bu formülle çalışıyoruz aslına bakarsanız.
Yani bir şeyler tasarlamak güzel ama o uygulanabilir olmalı, değil mi?
Evet. Çok haklısınız.
Onu realize edeceksiniz ki bir katma değer yaratın.
Evet, evet. Aynen öyle. %95'lik kısımda sizin dediğiniz gibi çalışıyoruz.
Evet.
Öncelikle çözüm ortaklarımızı dinliyoruz. Gerçekten sonrasında onların planlarını yapıyoruz. Sonrasında araştırıyoruz, uyguluyoruz ve son aşamada da nihayetlendirip sonlandırıyoruz. Bu şekilde bir yol haritamız var. CARQİ Otomotiv Eğitim Danışmanlık Şirketi'nin farklı hizmet alanları var. Bunlardan çok kısa bahsedeyim. Zaten web sitemizde, işte CARQİ Otomotiv'in web sitesinde bunun detaylarını bulabilirsiniz.
Bizler yönetim, tedarik, destek, teknoloji ve aynı zamanda danışmanlık ve koçluk tarafında farklı hizmetler sunuyoruz çözüm ortaklarımıza. Ve şu anda da Türkiye'de yaklaşık 40'tan fazla ve önde gelen şirketle iş birlikteliğimiz mevcut ve onların çözüm ortağıyız. Bu da benim için gerçekten 2019'dan bu yana yaşadığım bir gurur diğer taraftan baktığınızda. Kendimden bahsederken eklemek istediğim bir konu da şu.
Tabii.
Ben gerçekten startup projelere meraklı birisiyim.
Ne güzel.
Hem yurt içinde hem de yurt dışında startup projeleri izliyorum, değerlendiriyorum, takip ediyorum. Aynı zamanda biraz da hobim oldu. Hobim gibi de değerlendiriyorum bunu baktığınız zaman.
Çok güzel. Harika. Çok dinamik bir yapıya sahiptir startuplar.
Evet, çok dinamik bir yapıya sahip.
Çok farklı konularda güzel girişimlerde bulunurlar. Ama tabii hedefleri unicorn olmaktır, yatırım almaktır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Ve startuplar için de teknoparklar, kuluçka merkezleri son derece güzel bir ekosistem yaratıyor. Ülkemizde bunların da sayısının artmasını temenni ediyoruz.
Kesinlikle aynı şeyi düşünüyorum size. Gerçekten hani bizim ülkemiz çok daha fazlasını yapabilecek güçte ve hak ediyor.
Hı hı. Hak ediyor. Evet, güzel teşvikler de var aslında. Onları da iyi takip etmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle hani startup tarafında gerçekten ülkemizde fırsatları söz konusu. Ama bizim onları işte bizim gibi girişimci diyeyim artık, çalışan diyeyim, nasıl tarif edebilirsek o şekilde değerlendirebiliriz izleyicilerimizle. Gerçekten üzerine düşmemiz lazım ve bunu daha da büyütmemiz lazım, daha da ileriye götürmemiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Siz de aynı şeyi düşünüyorum. Startuplara olan merakım beni Hümanist Gelişim Akademisi'ni kurmaya itti aslına bakarsanız.
Hı hı.
Hümanist Gelişim Akademisi fikri şöyle oluştu bende. Ben tarihlere birazcık önem veriyorum ve böyle hayatımda belli dönemlerdeki belli tarihleri de evet takip ediyorum.
Dönüm noktaları mı oluyor biraz? Önemli.
Denk de geliyor olabilir bilmiyorum ama gerçekten farklı şekilde geliyor bana.
Enteresan. Evet. Her şeyin bir şifresi var. Da Vinci şifresi gibi.
Evet, şifre gibi değerlendirebilirsiniz.
Doğru.
21 Ocak 2021 tarihinde İzmir'de profesyonel yönetici olarak çalıştığım dönemde aynı zamanda bireysel koçluğumu da yapan Kayhan abimin yanına gittim.
Hı hı.
Dedim ki ona, Kayhan abi, Hümanist Gelişim Akademisi isimli kafamda bir proje var. İçeriğini düşünüyorum, tasarlıyorum. Kafamdaki her şeyi ona anlattım. Kendisi aynı zamanda profesyonel koçluk yapıyor. Bana çok destekleri olmuştu İzmir'de. O benim anlattığım Hümanist Gelişim Akademisi ile ilgili içeriği dinledikten sonra öncelikle ilk cümlesi şu oldu. Ben çok heyecanlandım. Bu beni çok sevindirdi diğer taraftan baktığınızda.
Ne güzel.
Ve ben de bu projenin içerisinde yer almak isterim dedi. Aslında Hümanist Gelişim Akademisi yolculuğumuz da bu şekilde başladı. Hümanist Gelişim Akademisi'nde doğuşu aslında bu şekilde startup bir proje gibi başladı. Orada da bizim sloganımız geleceğini kendin yarat.
Baktığınızda ben slogan ve mesajlar üzerinden çalışmayı seviyorum ve bunun üzerine bir yol haritası çiziyorum kendi hayatımda da. Geleceğini kendin yarat diyoruz orada da. Yani Hümanist Gelişim Akademisi değişimin ta kendisi diye de bunu böyle slogan haline getirebiliriz. Oradaki misyonumuz değişim ve dönüşüm yolunda hikayesi, öğretileri ve kişiye özel deneyimiyle macera dolu bir gelişim yolculuğu sunmak aslına bakarsanız. Burada vizyonumuzdan da kısaca bahsetmek istiyorum. Biz Hümanist Gelişim Akademisi'nde bugünden geleceğe ve değişim yolunda dönüşüm sürecine tutku ve inançla hizmet eden özgün bir akademi olmak istiyoruz. Bizim buradaki hayalimiz aslında altını kalın harflerle kalın bir şekilde çizmek istiyorum. Özgün bir akademi olmak gerçekten. Hümanist Gelişim Akademisi'ni bir sosyal sorumluluk projesi gibi de değerlendirebilirsiniz aslına bakarsanız. Çünkü üniversite bacağı da olacak bu projenin. Diğer taraftan baktığınızda İyi İnsanlar Kulübü'ne giden bir yol olarak da dizayn edebiliriz baktığınızda. Biz Hümanist Gelişim Akademisi'nde içgörüler üzerinden dizayn edilen, çalışan, yönetici ve lider başlıklarında bağ kuran ve aynı zamanda kişiye özel deneyim sunan bir macera dolu yolculuk tasarladık. Biz burada eğitim vermiyoruz. Gerçekten gelişim programı sunuyoruz. Hem bireysel olarak kişilere hem de şirketlere aslına bakarsanız. Burada gelişim programı sunmak üzerine bir çalışma yapıyoruz ve gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 2,5 yıldır sıfırdan içerik yazıyoruz. Az önce dediğim gibi özgün bir akademi olmak böyle olabilir diye düşündük baktığınızda ve oturduk sıfırdan içerik yazdık. Burada insanlara davranış değişikliği yapabilme becerisi kazandırmaya çalışacağız. Bunun için uğraşacağız. Amaçlarımızdan bir tanesi de bu baktığımız zaman. Toplamda 60 adet modülümüz var. Modül tasarladık. Bunu da çalışan, yönetici ve lider başlığında tasarladık. Her birinde 20'şer tane modül olduğunu düşünün. Ve bunu da 4 başlığa böldük. İlk başlığımız bağ kurmak. Şimdi biz dedim ya az önce gelişim programı olmak istiyoruz. Bağ kurmak demek aslında insanın kendine dönmesi demek. Kendi sınırlarını, değerlerini ve seçimlerini yapıyor ya da görüyor olabilmesi lazım. Sonrasında zihin tutum ve alışkanlıkları ile devam edeceğiz. İkinci başlığımız farkındalık. İnsan kendisiyle bağ kurup sınırlarını gördükten sonra burada daha çok yaratıcılık ve inisiyatif almak ile ilgili çalışmalarımız söz konusu olacak. Potansiyel tarafında da liderlik, kurumsal zeka ve kültürel zeka gibi, duygusal zeka gibi konularla ilgili çalışmalar yapacağız. Fark yaratmakta da son olarak disiplin ve sebat üzerine çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ben Hümanist Gelişim Akademisi'ni böyle birer kelimeyle ya da kelimelerle tarif etmeyi gerçekten seviyorum ve akılda kalıcı oluyor. Bizim için Hümanist Gelişim Akademisi ya da HGA diyoruz kısaca, bir ezber bozan, Diğer taraftan rafine, diğer taraftan resetleyen, kişiye özel deneyim sunan, inancı ateşleyen, iyi insanlar kulübüne giden, insanlara ilham veren, içgörü toplayan bir tasarım olarak değerlendirebilirim.
Harika, çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok tebrikler.
Sağ olun.
Çok güzel bir eğitim, mesleki kariyer edinmişsiniz, tecrübeler edinmişsiniz.
Çok mersi, çok sağ olun.
Kendi girişiminizle de bu edindiğiniz tecrübeleri paylaşıyorsunuz, insanlara aktarıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel, ne mutlu. Yani İyi İnsan Akademisi diyorsunuz, kulübü.
Sağ olun. Evet. Evet.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet. Evet.
Yani etik değerlere önem veren insan. Ki bu bir toplumun ileri gitmesi için en önemli şartlardan biridir.
Çok haklısınız.
Ve çok güzel yetkinlikler, o söylediğiniz şeyler o kadar önemli ki. Yani bunları insanlara kazandırmak çok mühim gerçekten.
Sağ olun.
Peki geleceğe dair vizyonunuza ilaveniz var mı?
Şöyle tabii ki var. Ben hani çok çalışmak üzerine bir yol haritası çizmiştim kendime. Ailemden de bahsedeceğim kapanışta size.
Tabii.
Gerçekten çok çalışıyorum, çok düşünüyorum. Daha çok sabrediyorum baktığınız zaman. Bundan sonraki süreçte dediğiniz gibi İyi İnsanlar Kulübü'ne giden bir yolculuk tasarlamak. Diğer taraftan CARQİ Otomotiv'de çözüm ortaklarımıza farklı imkanlar, farklı alanlar açabilmek benim hayallerimden bir tanesi. Hayallerim hiç bitmiyor. Ben aslına bakarsanız tutku diye başlamıştım girdiğimde. Gerçekten tutkularımla şu anda buradayım ve bu anı yaşıyoruz hep birlikte. Size ve ekibe tekrar gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bu taraf benim için önemli. Gerçekten hayallerimin peşinden gitmek, tutkularımı gerçekleştirmek gibi bir yapı içerisindeyim ve heyecan duyuyorum bunu anlatırken ve söylerken. Tabii hep
Tabii insanın böyle varoluş sebebi gibi bir şey değil mi? Yani ben bu hayata ve insanlara ne katacağım?
evet,
Hangi konuda destek olacağım, yardım edeceğim? Bu bize manevi bir haz da veriyor esasında.
kesinlikle çok güzel özetlediniz.
Çünkü çok güzel bir şey ve bu yardım etme kabiliyetine sahip olmak da güzel bir şey.
Evet, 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 çok şükür.
Değil mi? Çok şükür diyorsunuz. Yani benim yetkinliklerim var, gücüm var. Ben insanlara yardım edebiliyorum. Bu da güzel manevi değer katıyor.
Evet. Evet, insanlara dokunmak gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Günümüzde çok önemli. Yani bir pandemi süreci yaşadık hep beraber. Çok yalnızlaştık.
Maalesef.
O taraftan baktığınızda dokunmak, konuşmak, iletişime geçmek aslında hani asıl sorunlardan bir tanesi belki iletişim.
Hı hı. Hı hı.
İletişim tarafını çözersek aslında biz çok daha farklı noktalara gidebileceğimizi düşünüyorum. Son olarak tabii çalış çalış bir yere kadar. Biraz da ailem ve hobilerimden bahsetmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii. Tabii, buyurun.
Ben işte çeşitli spor kulüplerine üyeyim ve sosyal sorumluluk projelerinde görevler almayı çok seviyorum ve çok heyecanlanıyorum o tip konular geldiği zaman.
Balık burcuyum. Astrolojiyle ilgilenmeyi de seviyorum. İki tane kızım var. İşte Mina ve Azza isminde.
Maşallah.
Çok sevdiğim iki kızım var. Onları çok seviyorum. Bir de diğer taraftan baktığınızda birazcık şanslıyım sanırım. Hani klasik bir laf var ya, her başarılı erkeğin arkasında iyi bir eşe sahip olmak.
Doğru.
Ben de o anlamda kendimi şanslı hissediyorum ve görüyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Sizlere, ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için, nazik davetiniz için tekrar teşekkür ederim. İzleyenlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Rica ederiz. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler paylaştınız, güzel tecrübeler, güzel bir vizyonunuz var. En kısa zamanda bu hedeflerinize ulaşmanızı diliyorum.
Mersi. Çok teşekkürler.
Katılımınız, bu güzel paylaşımlarınız için çok teşekkürler.
Ben de öyle. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun sizlerle.
Bize şeref verdiniz, bizi mutlu ettiniz. Sağ olun.
Sağ olun sizler.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.